Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte G T A beşte San Andreas'taki C J'nin evine gideceğiz.
How are you, big brother?
Bir C J'nin evini G T A beşte nasıl yapmışlar beraber görelim arkadaşlar.
Good man, though.
Nostaljik bir hava olsun istiyorum. Şöyle yavaştan bir ilerleyelim. Zaten arkadaşlar hani beşin de haritası San Andreas'ın harita haritasıyla hemen hemen zaten yakın. Şöyle arkadaşlar, San Andreas'ta hatırlarsınız şurayı helikoptere falan bırakırdık. Buraya geldikten sonra buradan sonrası evi zaten bulabiliyorsunuz. Daha önceden ben de gitmedim bu arada eve. Şimdi sizinle birlikte gideceğim. Sizinle birlikte bulacağım. Şöyle bir radyoyu kapatalım. Yok öyle değil. Şöyle. Ya C J'yi hatırlayınca insan bir kendini farklı hissediyor ya. Bunlarla büyüdük. Ya bunlarla büyümüş olmak ve hani geçmişte kalmış olması
Everybody know he cheated on you.
insana birazcık üzüyor doğrusu. Ha böyle güzel bir oyunun gelmesi hoş. Ama işte geçmişte kalması üzüyor insanı biraz. Evet arkadaşlar geldik. Sizinle birlikte şu an C J'nin evindeyiz arkadaşlar. Şuradan yukarı doğru çıkardık, böyle gelirdik. Burada C J'nin evi. Hatta şurada bir ara olurdu. Aradan ilerlerdik. Şurada da köprü falan vardı.
Hey, watch where you Either tough retarded as shit.
Ah be. Ne oluyor lan orada? Bakayım bir ara hala var mı? Yok.
About the hood, man. Yeah, I talk to man.
C J'nin evi tam olarak buradaydı arkadaşlar. Sağında ve solunda Simon, Sweet'in evi vardı. Ah be. Çeteler de burada şu an. Normalde C J olsaydı ve burada silah olmasa bile, yani elinde silah olsun bunun, bakalım bir şey yapacaklar mı? Bir yanlarından geçelim. C J'ye direkt çatıyorlardı arkadaşlar. Kovalıyorlardı çeteler.
Hey, man, I just seen Brandon Roberts, man, from the movies and shit, man, on the east side with the petition and shit.
Hey, homie, where you from? Hey, what's up?
Gerçekten şöyle olması güzel ya. Hoş oldu. Size şöyle bir bilgi vereyim arkadaşlar. Bu sokak gerçekten de var. Yani C J'nin bulunduğu ev gerçekten de var. Ha, tam olarak G T A San Andreas'taki gibi değil. Hani bunun gibi, buna benzer. Ee, direkt Google haritalara, Google Map'e girip C J'nin evi yazarsanız çıkacak. Yazmazsa yoktu kardeşim diye yorumlarda yazın. Ama var arkadaşlar. Gerçekte de var o ev.
Şu sahne var. Gelelim bir çetelere çatalım. Selamünaleyküm kardeşim.
Where you from, homie?
Ne yapıyorsunuz lan?
What up? Mad dog.
Vallahi ne yapak öyle ya. Siz ne yapıyorsunuz?
East side, bitch.
Niye böyle? Kardeşim sen niye öyle sinirlendin ya?
No doubt.
Sinirlendi ya. Bak ama ama bizde ölümsüzlük var. Bizde de halk var. Şöyle bir ölümsüzlüğü yazalım kardeşim. Bizim silahımız yok mu sandınız lan?
You bitches can fuck yourself.
Yok mu sandınız? Arkadaşlar çeteler çok agresif. Yani selam versen borçlu çıkıyorsun ya. Ma- madem ölümsüzlük var, G T A San'daki gibi yapalım.
Nowhere to run.
G T A San'da ölümsüzlük olduğunda direkt tokadı çakıyorduk, yumruğu çakıyorduk. Burada da bir Osmanlı tokadı varmış.
Nowhere to run.
Yapmayı deneyeceğiz. Oo, ters tokat vurduk kardeşim.
Hey, fight, motherfucker.
Yumruk. Niye takıyorsun lan buna? He? He? Polisler şimdi şunları indirecek, sonra bana gelecekler. Şöyle bir gidelim. Gel gel sen buraya gel. Gel gel. Ne sıkıyorsun lan? Oo, çok fena bir noktaya vurduk kardeşim ya. Polis! Polise kurtar lan. Kurtar bizi. Allah senin. Yürü git lan. Lan ölmüyor lan. Lan bu halka bağladı kardeşim. Ölmüyor ya. O lan karı bile sıkıyor. Yürü git.
Shoot me then.
Şöyle bir arabamızı alalım. Ya sıkmışlar ya arabaya ya. Şuradan uzaklaşalım şimdi. Gördüğünüz gibi arkadaşlar C J'nin evi mevcut. Haritada zaten G T A San'dan da aklınızda kalan şurayı gördüğünüzde buraya çaprazlama geliyoruz. Hop burada. Şurada. Arkadaşlar zaten oyunda da öyleydi ya. Şuradan çapraz geldiğiniz zaman buraya geliyordunuz. Üzüldüm. Yani üzücü bir hava katmadı değil bana şu an ya. Şöyle ilerleyelim şimdi. Zaten tren raylarını da biliyorsunuz. Buradan geliyorduk. Yukarı doğru çıkıyorduk şöyle. İlk oyunda. Solda sağ, sağda mı solda mı ne bir yerde. Sağda sağda bir bisiklet yeri vardı.
Not the goddamn
Bizi orada şey yapıyorlardı. Orayı bulabilir miyiz acaba? Bir ilerleyelim. Şu tren raylarını takip etmemiz gerekiyordu. Lan, lan bunlar da var ya keskin nişancı ha. Nasıl vurdular ya? Yok başka bir yere çıkıyor ya.
Bir de size arkadaşlar şu tünellerin içini göstermek istiyorum. İnsanlar falan var orada. Şöyle polisler sadece şu an bize engeller. Başka bir şey değiller. Onları bir temizleyelim. İlerleyelim şimdi. Sizle şu şeylerin içine gidelim. Ya bununla daha yavaş gideriz. Yürüyelim. Böyle. Ateş yanıyor. Normalde arkadaşlar burada insanlar oluyor. Hatta yerlerde yatıyor. Ama şu an yoklar. Belki silah seslerinden dolayı kaçmışlar. Bakın arkadaşlar. Tulumları burada. Şöyle yakmış ateşi ısınmak için. Şimdi karşıya geçelim. Lan bu bizim Adana'da olacak. İçinde var ya bir yüzerler. Ki şu ankinde de yüzüyorlar da. Bu da daha iyi yüzerler. Boğulma tehlikesi yok ya. Bu çoluk çocuk herkes girer ya. Allah korusun tabii de. Girmeyin arkadaşlar, çok tehlikeli ya. Bu arada kanallara sakın. Yani sulama kanalları olabilecek en tehlikeli şey bence. Ya direkt götürüyor. Bir de akış yönü çok hızlı olunca daha kötü. Ya burada insanlar sabah sporuna falan çıkıyorlar. Bakalım saat kaç? altıya geliyor. İleride başlarlar büyük bir ihtimal spor yapmaya. Şurada koşu yerleri var arkadaşlar. Koşu yapıyorlar. Hayda, tren geldi. Trene binelim, trene. Gel. Tren gel. Nereye bineceğim ben? Ha, geliyor. Vagon geliyor. Şöyle trene bindik. Treni bir test edelim mi? Zıpladığımızda altımızdan kayacak mı diye. Lan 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 lan. Lan lan. Çok fena çarptık ya. Başladığımız noktaya geri döndük lan. Bu ne saçma bir şey. Arabamıza bak ya. Mahvolmuş ya. Çalışmıyor artık. Genel olarak böyle arkadaşlar. C J'nin evini gördük. Hala orada çetelerin hüküm sürdüğünü de görmüş olduk. Saldırıyorlar, durmuyorlar. Hala saldırıyorlar. Size bir de ek olarak bir şey daha göstermek istiyorum. G T A San Andreas'ta hukuk sistemi sadece ama sadece diğer siviller için geçerliydi. Ama bunda öyle değil arkadaşlar. G T A beşte birini kışkırtsak dahi polis görmediği müddetçe bizi korur. Ya karşı tarafa direkt saldırır. Ne oluyor lan öyle? Araç da maşallah ne hızlı ya. Atik bir tetik bir araç he.
Şuna bak ya, minimal bir araç ama kötü de değil. Bu Şimşek McQueen bu ya. Şuna bak. Bizim aracımız değil mi onun? Şimdi birini kışkırtacağız. O arada buraya polis gelecek. Buralara bir yerlere. Polisi arayacağız. Şöyle gel kardeşim sen.
You picked the wrong guy.
Polis gel polis.
On scum.
Şöyle polis gelsin bir arkadaşlar. Yani o gelene kadar bu adam bizi tekme tokat dövecek ama ben bir tane vurmazsam sana içim rahat etmeyecek.
Oh, you got hands, huh?
Lan polis! Polici!
I'm gonna mess you up.
Polisi arayalım şöyle. Normal bir vatandaş gibi.
Dipshit.
Şöyle kaçalım şundan. Enayi ya. <laughs> Lan dokuz yüz on bir. Açmadı lan. Meşgul çaldı bizi. Saçmalığı görebiliyor musun?
It's on, chump. Get that.
dokuz yüz on bir meşgul çaldı ya. Ya bir git kardeşim ya. Yumruk atmayı bile beceremiyorsun.
Hello, this is nine one one. What emergency service do you require?
Niye açmıyorsunuz lan şerefsiz?
Thank you.
He? O kadar aradım.
Police officers are en route to your current location.
Polis geliyor polis. Arkadaşlar eğer kaçmazsa polis direkt bizi savunacak. Polis geliyor şimdi. Aa, fena vurdu fena. Fena vurdu. Şöyle bir ölümsüzlük açalım da. Polis bizi korusun. Bak gel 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 gel.
On scum.
Gel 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 gel. Polis! Polis imdat! Bak şimdi beni dövüyor arkadaşlar.
Dick.
Polis. Lan beni dövüyor lan. Dur lan.
What the?
Lan ne yapıyorsun lan? Polis, gerizekalı polis ya.
What are you looking at? Move, police.
Evet arkadaşlar, hukuk sistemi şu an bizi koruyor. Ama az önce bizi eziyordu. Hukukun altında ezildik kardeşim az önce biz.
Assailant is down.
Ama ben senin yapacağın işe sıçayım. He? Niye bana sıktın sen? Az önce beni niye ezdin sen? He? Sen neresin lan? Kaçma lan. Seni ezeceğim ben. Sen sen çok istedin bunu. Ne oldu lan öyle adama? Arkadaşlar adam uçtu. Uçtu lan adam. Oha! <laughs> Adam uçtu. İnanılmaz bir bug. <laughs> Neyse arkadaşlar. Şöyle bir kapatalım şunu. Evet arkadaşlar, videomuz buraya kadardı. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim.
Shit, that was close.
Lütfen, lütfen, lütfen abone olmayı unutmayın. Sadece izleyicilerimizin yüzde on altısı abone oluyormuş. Bunu birazcık arttıralım arkadaşlar. Like atalım, yorum yapalım. Hepinizi çok seviyorum. Hoş kalın, hoşça kalın. Görüşmek üzere.